Evet arkadaşlar. Şu anda karavana LPG tüpü taktırıyoruz. Sami Usta takıyor LPG'yi.
Merhabalar.
Bu Pendik Sanayi Sitesi'nde
Işık Otogaz.
Işık Otogaz. Ondan sonra işte şimdi onu takmaktan şeydir işte banyoya ve mutfağa LPG kullanacağız. Evet. Sami Usta kaç litreydi o şey tank?
32'lik abi.
32 litre LPG tankı takıyoruz. Ondan sonra
Mini bloğu ağzı ben bilerek buraya ayarladım ki bu taraftan çarpma veya kırılma olmasın diye.
tamam, bir şey koyduğumuz zaman üzerine, yani oralara bir şey koyduğumuz zaman zarar gelmez. Evet.
Ali Usta 13'lük başlığı versene. Teşekkürler Ali Usta. Bir de şarjını değiştirirsen iyi olur. Şarjını bitti.
Evet, tankımız zımba oldu.
Tamam, eline sağlık.
Boru keski, falçata, başlık yüzük. Kaçta bu da? Evet.
Arkadaşlar, LPG üzerinde ihtiyacınız varsa LPG araçlarınıza taktırmak için, bakımı yaptırmak için bu Pendik Sanayi sitesine geldiğiniz zaman neydi? Işıklar değil mi?
Işık Otogaz.
Işık Otogaz. Ondan sonra her türlü sıralı sistem, her türlü LPG montaj yapıyorlar.
Montaj, tamir, bakım.
Hepsi var. Tamir, bakır, montaj hepsi var. Şimdilik Allah'a emanet olun. Montaj devam ediyor. Hoşça kalın.